Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. Kova burçlarını Mart ayında neler beklediğine hep birlikte bakacağız. Evet sevgili kovalar, son derece kararlı olduğumuz ve bu kararları da verirken adaletli ve aynı zamanda doğru sonuçlara gideceğimiz başarılı kararlar da olacağını kartlar bize müjdeliyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani kendimizi birkaç aydır güçsüz ve sıkıntılı hissediyor olabiliriz. Birazcık böyle kararsız ya da hayatımızı ne şekilde idame ettireceğimize de karar vermemiş olabiliriz. Fakat Mart ayı ile birlikte kendimizi daha güçlü, daha bilinçli, daha maddi manevi her şeye hazır ve hani ilerliyor pozisyonda gördüğümüz için de daha net kararlar, daha korkmadan kararlar alabileceğimizi söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bunlar adil de kararlar aynı zamanda. Hani bizleri yormayacak, üzmeyecek, hani insanlara da çevremize de zarar vermeyecek kararlar olduğunu gösteriyor kartlarım. Ve bu kararları uygularken de çevremizden destek almaya devam edeceğimizi gösteriyor. Yani hani tek başımıza yalnız verdiğimiz kararlar olmayacak bunlar. Çevremiz de bizi son derece destekleyecek gibi gözüküyor. Şimdi iş hayatımızla devam etmek istiyorum. İş hayatında üstlerimizden destek göreceğiz olarak gösteriyor kartlar. Yani patronumuz, müdürümüz, işverenlerimiz ya da büyük müşterilerimiz, kendi işimizi yapıyorsak bunlar bizi destekleyecekler ve daha iyi bir pozisyonda, daha işe hakim ve daha kendimizi rahat hissettiğimiz, daha çok iş yapabildiğimiz, daha çok müşteri toplayabildiğimiz, daha güzel bir süreçte bir arada olacak olarak gözüküyoruz müşterilerimizle ve işte çalışma arkadaşlarımızla, ya iş yaptığımız herkesle diyeyim özetle. Böyle hani nasıl söyleyeyim, fırsatlar da var, yeni iş teklifleri de var. Bu yüzden tabii ki işlerinize bağlı olun ama hani körü körüne de diğer fırsatları görmeden tamamıyla ben bu işteyim ve hayat boyu burada kalacağım gibi kendinizi de hapsetmeyin derim. Yani yeni iş olanaklarına, yeni iş anlaşmalarına ve yeni ortaklıklara da kapalı olmayın. Çünkü hani fırsatlar çok güzel, enerjiler çok güzel. Bu yeni durumları değerlendirmek sizler için çok daha iyi olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Maddiyatınızla alakalı konuşacak olursak da para durumunuzla alakalı yepyeni bir dönem. Yani ciddi yükselişler, kutlamalar ve Gene yeni kurulan ortaklıkların getirdiği ciddi paralar, bunlar sponsorlar olabilir. Yaptığınız işe sponsor olacak insanlar ya da sermaye koyacak insanlarla da tanışabilirsiniz. İnsanlar bunu destekleyecek olarak gözüküyor. Bunun haricinde şöyle bir şey söylemek istiyorum. Maddi durumunuzla alakalı geçmişten günümüze gelen ani sonuçlanan davalar olabilir. Bir tazminat davası olabilir, alacak olduğunuz yüklü bir para olabilir. Bunlar hızlı bir şekilde haberi gelecek Mart ayında. Büyük bir ihtimalle de Nisan'da para elinize geçer ve hani sizler açısından daha güzel, daha bir rahat, maddi olarak güçlü bir dönem olur. Ama kesinlikle kartlarınıza bakarak maddi olarak kötü bir dönemden geçeceksiniz diyemem. Sizler için son derece başarılı, güzel, keyifli bir dönem başlıyor diyebilirim aksine. Maddi duruma da baktıktan sonra bekar olanlarımız için aşk durumuna bakacak olursam da yeni tanışmalar diyor kartlar. Hani böyle çekici olacağımız, özel hayatımızla ilgili şanslı olacağımız, hani böyle çok fazla çaba sarf etmesek bile etrafımızda insanların dolup taşıyacağı bir dönem diyor aslında kartlar. Hani bu yüzden de son derece keyfimiz yerinde olabilir. Çok eğleneceğiz, yeni insanlarla tanışacağız. Bu arada ailelerimiz ya da büyüklerimiz, değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz insanlar bizi birileriyle tanıştırmak için ısrarcı olabilirler. Hani bunları da ben şey diye düşünüyorum. Yani hani bunları da görmezden gelmeyin. Özellikle hayatınızda ya da beklediğiniz kimse yoksa bunlarla da tanışmaktan kaçınmayın. Şimdi de ilişkisi olan kovalarla devam etmek istiyorum. İlişkisi olan kovalar ya da uzun uzak mesafe ilişkisi yaşayan kovalar için seyahat vakti. Sevdiklerinizin yanına gidebilirsiniz. Onlar sizin yanınıza gelebilir. Böyle hani ilişkiyi dengelemek için maddi manevi konuları çözümleyebilirsiniz. Ya da ilişkinize, sevgilinize kızgın olduğunuz noktalarla alakalı da çözüm üretecek ve çözüme gidecek olarak gözüküyorsunuz. İlişkinizde sorunlu bir dönem değil. Fakat şunu söylemek istiyorum. Hani eğer ki ufak tefek kopukluklardan ve sıkıntılardan dolayı bitirme gibi düşünceleriniz olduysa da şu anda hani bunu rafa kaldırdığınız, ilişkiyle alakalı problemleri çözdüğünüz bir dönem. Ve dediğim gibi eğer uzak mesafe ilişkisi ise Mart ayında görüşmeniz var ve problemleri konuşup çözmeniz var. Eğer ki aynı yerde yaşıyorsanız da birlikte gidecek olduğunuz bir tatil ya da tatil planlarınız gözüküyor. Evli olan kovalarla devam etmek istersem de evli kovalar için çok keyifli, güzel bir dönem. Sıkıntıları geride bıraktığınız, eğleneceğiniz, hani birlikte vakit geçirmekten keyif alacağınız, Ve hani daha çok sosyalleşeceğiniz bir dönem evliliğinizde. Hani çift olarak çok fazla plan yapacaksınız. Çift olarak çok fazla gezip tozacak gibi gözüküyorsunuz. Bir yandan da yani böyle bir depresif halinizi, hani eşinizin ya da sizin depresyonunuzdan bahsetmiyorum. Hani ilişkinin <coughs> biraz depresif gittiği bir süreç olabilir. Bu süreci geride bıraktığınız ve artık böyle daha kendinizi iyi hisseden, daha hiçbir şeyi takmadığınız, daha keyifli ve güzel bir döneme girdiğinizi açıkçası söyleyebilirim. Yani ilişkideki yalnızlık dönemi bitmiş. Hani hep birlikte sosyalleşme ve birlikte devam etme süreciniz başlamış diyorum açıkçası. Aile durumunuza devam edecek olursam da aileyle alakalı gitgelli bir dönem olacak Mart ayı. Bir böyle bir gıcık olabiliriz, bir kızabiliriz ailemize. Ya da geçmişte affedemediğimiz, hala sıkıntılı olarak değerlendirdiğimiz bazı konularımız olabilir. Ama bunları geride bırakıyoruz. Bunlar bitiyor ve daha böyle ılımlı ilişkiler kuracağımız, daha aramızın iyi olacağı, daha kendimizi iyi hissedeceğimiz bir süreci de gösteriyor hem ailemiz açısından hem de onlarla geçirdiğimiz vakitlerde daha kaliteli ve güzel geçecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda da böyle ailenin popüler insanı haline geleceğiz. Herkes bizimle iletişim kurmak isteyecek. Herkes bizimle hani bir şeyleri paylaşmak isteyecek, bizimle görüşmek, bizden yardım isteyecekleri de ailemizle yoğun yaşayacağımız bir dönem olacakmış Mart ayı. Çocuklarımızla ilgili durumlara bakmak istiyorum, ebeveyn olanlarımız için. Çocuklarımızın bol bol bizden istekte bulunacakları bir dönem olacak. Yani sürekli olarak maddi manevi bir şeyler isteyebilirler. Çok fazla bizden ilgi ve çok fazla kendileriyle nasıl söyleyeyim uğraşmak zorunda bırakacakları bir dönem olacak gibi gözüküyor. Hani bu çocuklarımıza aşırı vakit ayırma ya da çocuklarla aşırı uğraşma ya da onlar için aşırı endişelenme bir dengemizi bozabilir. Ama dengemizi çabuk topluyoruz. Bununla alakalı kafaya takacağınız, sıkılacağınız bir şey olmasın. Sağlık olarak da, yani son olarak sağlığımıza baktığımda da kemiklerimize, kas, kemik sistemimize, ayağımıza, bacağımıza dikkat etmemiz gereken bir süreç. Çünkü daha önce işte kırmış, burkmuş vesaire olabiliriz. Bunlarla ilgili bir ağrısız devam edebilir, bir fizik tedavi gerekebilir. Geçmişteki ufak tefek rahatsızlıklarımız tekrardan gündeme gelebilir diyor kartlarım. Ama bu minik şeylerle uğraşmanın haricinde çok majör problemlerle uğraşmayacağız. Ve Şöyle söyleyeyim, hani gerçekten bu rahatsızlıklarımızla alakalı da çok sağlam sağlık haberleri alacak olarak gözüküyoruz açıkçası. Ve yani kafamız hani geçecek mi geçmeyecek mi gibi kafamız sağlığa takılmasın. Çünkü ben son derece aslında sağlıklı olduğumuzu ve hani en azından doğru tedaviler ve doğru bilgilerle kendimize yani müdahale ettiğimizi söyleyebilirim. Ama dediğim gibi ani bir düşme, ani bir bacak ve ayak bileği problemi yaşanabilir. Hani buna karşı da temkinli olursak güzel olur. Hepinize güzel bir ay diliyorum. Sevgilerimle.
Ayrıca sevgili Burç TV takipçileri, aylık burç yorumlarınız için, aylık burç tarotlarınız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız aylık burçlarınızla ilgili gelen videoları kaçırmamış olursunuz. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.